Uzak dağlarda, beyaz rahibelerin yaşadığı manastırda bir tutam sakal saklanırmış. Sakalın hakkında türlü türlü rivayetler varmış. Sakal maviymiş, çivit mavisi. Denilenlere göre başarısız bir sihirbaza aitmiş. Bir başka rivayete göre kadınların dilinden anlayan dev gibi bir adama, Mavi Sakal'a aitmiş. Mavi Sakal bir gün üç tane kız kardeşi aynı anda kuru yapmaya başlamış. Ne yaparsa yapsın kız kardeşler ondan korkuyorlarmış. Bir gelse gerisin geri kendilerine çekiyorlarmış. Onları samimiyetine inandırmak için Mavi Sakal, gelin sizi ormanda geziye çağırayım. Annenizi de getirin demiş. Mavi Sakal onları ormana götürmüş, yedirmiş, içirmiş, gezdirmiş. Ne yaparsa yapsın elinden geleni yapmış onları kandırmak için. İki büyük kız kardeş, ya Mavi Sakallı diye kötü olacak anlamına gelmiyor deseler de içlerinde bir korkuyla beklemişler. Güvenmemişler ona. Ama küçük kız kardeş kafası hülyalı buluttu. Aşık olmuş Mavi Sakal'a, aman tanrım ne iyi bir erkek. Ne zarif, ne güzel konuşuyor, bize nasıl iyi davranıyor demiş. Sonra Mavi Sakal bunu anlamış. Küçük kız kardeşin yanına gitmiş, diz çökmüş, elini uzatmış. Benimle evlenir misin? Küçük kız kardeş evet diye sevgiden, sevinçten bağırmış. Ablalar, aa, nasıl yaparsın bunu demelerine kalmadan ertesi gün Mavi Sakal almış karısını, atının terkisini atmış, yüz odalı şatosuna götürmüş. Yüz odalı şatoda günler öyle güzel öyle güzel geçiyormuş ki kızın aklı aşktan beş karış havadaymış zaten. Hep kocasının iyiliği, ne kadar iyi bir eşim var, nasıl iyi bir seçimdi diye düşünüyormuş. Bir gün Mavi Sakal küçük kız kardeşin yanına gelmiş. Ben uzağa geziye, çalışmaya gidiyorum. Al bu yüz odanın anahtarı sana veriyorum. Ye, iç, kardeşlerini de getir. Yalnız şu küçük anahtarı, oymalı anahtarı açan kapıda ne gir ne bak. Oraya bakmayacaksın. Yasak orası demiş. Küçük kız kardeşin aklına hiçbir şey gelmemiş. Kocasına çok güveniyormuş. Zaten hülyalı bir aşıkmış o.
Kocası gider gitmez iki büyük ablasını çağırmış. Gelin ablalarım, yiyelim, içelim, gezelim demiş. Onların akıllarına da şöyle bir şey gelmiş. Mavi Sakal sana gitmeden bir şey söyledi mi? Kız kardeşim demiş. Yo, gezin, yiyin, için dedi. Yalnız şu küçük oymalı anahtarın olduğu kapıya sakın girmeyin. Oraya adım atmayın dedim. İki büyük ablanın aklına kuşku düştü. Ya nasıl olabilir canım, biz istediğimiz yere gireriz. Mavi Sakal burada yok. O ne bilecek bizim nereye girdiğimizi demişler. Üstten başlamışlar, bütün odaların kapılarını teker teker açmışlar. Ah, bir odada çeşit çeşit kuşlar, diğer odada yakutlar, altınlar, bir odada, bir odada pırlantalar, bir odada müzik aletleri, ünlü resimler, hiç bulunmayan yiyecekler varmış. Kızlar böyle ağızları sevinçten açık, gözleri heyecandan açık dolaşmışlar bütün odaları. 99 odayı dolaşmışlar. Tek bir oymalı anahtar kalmış. Onu hiç inmedikleri mahzen kalmış. Oraya inmişler. Koştur koştur oraya inmişler. Orada bir ses duymuşlar. Blop! Bu sesi duyana kadar, o kafasını dönene kadar orada küçük bir kapı kapanmış. Onların yanına gitmeye fırsat bulamadı. Kız kardeşim, anahtarı ver. Anahtarla açmışlar o kapıyı. Zifiri karanlık, hiçbir şey görünmüyor. Merakla etmişler. Kız kardeşim, mumu getir. Mumla çevreye bakmışlar. İçine odanın adım atmışlar. Ah, iskelet her taraf. Bir yerde yığılı kafatasları. Üçünün de kalbi duracakmış. Ne yapacaklarını şaşırmışlar. Nefes alıp vermişler böyle ama akılları birden kendine gelmiş. Hemen o orayı kilitlemişler. Koştur koştur gitmişler. Küçük kız kardeş anahtara bakmış. Küçük oymalı anahtardan kan damlıyormuş. Nasıl böyle bir şey olabilir? Koştur koştur aşçının yanına gitmişler. Aşçıdan fırça istemişler. Fırçalamış kız kardeş, fırçalamış küçük kız kardeş. Durmamış kan. Devamlı akıyormuş. Damla damla damla. Sanki orada bir dolu kan var gibi. Durduramamış onu. Fırına sokmuş yok. Üzerine kül dökmüş yok. Hiçbir şey kâr etmemiş. Kalbi duracakmış neredeyse. Nasıl bir olay bu başımıza gelen diye düşünmüş. Koştur koştur gitmiş. Giysi dolabının en üstüne bir yere sıkıştırmış. O sırada Mavi Sakal gelmiş. Karıcığım, ben geldim. Kız kardeş ne yapacağım demiş. Küçük kız kardeş, nasıl bir olay bu, ben ne yapacağım? Mavi Sakal gelmiş. Gelir gelmez karısına. Karıcığım nasılsın, iyi eğlendin mi? Anahtarlarımı getir. Anahtarları avucunu açmış, almış böyle. Bakmış.
Oymalı küçük anahtar yok. Sanki koku almış gibi gitmiş o giysi dolabının o odasından anahtarı bulmuş. Zaten gitmeye bakmaya kalmamış. Bütün giysiler de kan olmuş. Gözlerinden ateş saçar bir şekilde sen kötü bir kadınsın, benim sözümü dinlemedin demiş. Kadının saçını tutmuş, o mahzendeki küçük odaya götürmüş. Zaten o gitmesiyle anahtara gerek kalmadan kapı açılmış. Girmiş içeri, kıza demiş ki senin de sonun onlar o kadınlar gibi olacak demiş. Ne olur demiş, diz çökmüş. Küçük kız kardeşim son duamı edeyim. Yarım saat izin istemiş. Yukarı çıkmış, izin almış, dua ediyormuş. O sırada koştur koştur pencereye gitmiş. Kız kardeşlerim, erkek kardeşlerimi çağırdınız mı? Çağırdık. Mavi Sakal'ın dua eder sanarken her fırsatta pencereye bağırıyormuş. Kız kardeşlerim geliyorlar mı? Yok, ovada dümdüz hiçbir şey görünmüyor. <gasps> O arada dua ediyor, yine pencereye koşuyor. Kız kardeşlerim gelen var, bir duman var ama bu duman toz bulutu. Belki de bir hortum kaynaklı. O sırada Mavi Sakal'ın adımları yaklaşıyormuş. Kalbi duracak küçük kız kardeşin. Çabuk gel, sen sonunu biliyorsun diye bağırmış Mavi Sakal. Kız kardeş ne yapacağını şaşırmış. Kalbi küt küt. Yine pencereye son bir şans çünkü kapı tıkırdamaya başlamış artık. Adımlar da yaklaşmış. Kız kardeşlerim, kardeşlerim geldi mi? Şatodan girdiler abla. Şatodan girdiler kız kardeşimiz demiş. Demişler ikisi. Sonra Mavi Sakal kapıdan girmiş kız kardeşinin saçını tutacakken atlarıyla birlikte hızla hızla küçük kız kardeşin erkek kardeşleri gelmiş. Mavi Sakal'ı almışlar, surlara götürmüşler, kılıçla vurmuşlar, akbabalara yem etmişler.